KPSS ilk 100 için çalışıyorum. Bugün yine bir tarih denemesi çözdüm. 21 doğru, 6 yanlış, 19,5 netim var. Burada bir soru sorulmuş. Demiş ki saray hizmetlerine ödenen maaş. Ben Ulufe'yi bir tek Kapıkulu askerlerine ödeniyor sanıyordum. Saray hizmetlerine de ödeniyormuş. Ondan sonra böyle birkaç yanlışım var. Burada soruyu yanlış okudum. TBMM dönemiyle ilgili sorularmış. Ben genel olarak düşündüm. Ondan sonra şey döneminden, bu Atatürk döneminden birkaç yanlışım var. İlerleme iyi gidiyor ama sanki bu sorular biraz basitmiş gibi geldi bana. Acaba ilk denemeleri olduğu için mi yoksa genel olarak zaten bu tarz sorular mı çıkıyor emin olamadım. Çünkü ben telefondan bazı uygulamalardan soru çözdüğüm zaman bu netlere ulaşamıyorum. Ortalama 16-17 doğrum falan çıkıyor. Burada daha yüksek çıkıyor. Onu anlamadım. Ondan sonra çalışırken böyle Aydın Yüce'nin videolarını izlediğim için Aydın Yüce tahtaya notlar alıyor. Onları da tabii ki durdurup böyle ekran görüntüsü almamızı istiyor. Ben onlardan ekran görüntülerini aldım. Genel tekrar yapacağım zaman bunlara bakarak bir genel tekrar düşünüyorum. Bu şekilde gayet güzel notlar. Haricinde bugün yine bir matematik denemesi çözeceğim. Ayrıca yavaş yavaş coğrafyaya da başlamak istiyorum. Coğrafyayı da Mehmet Eğit'ten dinlemeyi düşünüyorum. Mehmet Eğit'in videolarını izleyeceğim. Bakalım hakkımızda hayırlısı.